Hepiniz kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber genel piyasayı kontrol edeceğiz. Son durumda bir değişiklik var mı? Özellikle Bitcoin'lerde, altcoin'lerde gidişat nedir? Bunları konuşacağız. Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ediyorum. Hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Öncelikle biliyorsunuz ki Bitcoin'de kritik noktalar vardı. Üzerindeysek pozitif, altındaysak negatifti. Bu mottomuz hiçbir zaman değişmedi arkadaşlar. Sürekli olarak böyle ilerlemeye devam ettik. Şu anda son yapılan tepe yüz on yedi bin civarında. Buradaki tepeden bahsediyorum arkadaşlar. Şu an yeni bir tepe oluşmadığı için hala da yüz on yedi bin bölgesi üzerinde kapanış yapana kadar pozitif değiliz. Ama yeni bir tepe oluşturduğunda Bitcoin böyle bir tepe oluşturduğunda artık buraya baz almaya başlayacağız, örnek veriyorum, ve üzerine atarsa da pozitife döneceğiz. Yani bu olay bu kadar basittir. Hiçbir şey bilmiyorsanız, hiçbir şey anlamıyorsanız da sadece yapacağınız nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bir tane yükselen trend çizmek, kırılırsa negatif, üzerindeysek pozitif. Bu kadar basit. Boğayla, ayıyla inatlaşmanıza gerek yok. Duygunuzu kullanmayın. Trendler pozitifte zaten sıkıntımız yok. Negatife dönerse de kaçıp gideceksin. Olay budur. Ve şu anda kısa vadeli destek dirençlere baktığımızda şurada kırmızı bir bölge görüyorsunuz. Ya bu bölge aslında sürekli olarak test edilen bir bölgeydi. Bakın sat yemişiz sürekli olarak. Biraz daha şöyle aldığımda sürekli olarak sat yemişiz. Bakın burada da aynı şekilde destek haline getirmişiz ve şu anda biz kırmızı bölgenin altındayız. Bakın altındayız arkadaşlar. Bu bir sıkıntıdır. Nereye kadar sıkıntıdır? Şöyle baktığımızda yüz dokuz binlere kadar bir düşüş gelebilir ve ardından da yüz altı bin altı yüz civarına kadar da adam akıllı bir destek burada gözükmüyor. Şu bölgeyi işaretliyorum. Bu bölgeyi hatta yeşile alıyorum. Potansiyel dönüş konumlarından bir tanesi çünkü. Şöyle biraz daha kalınlaştırayım, net olsun. Yeşil bölge potansiyel dönüş konumu olacaktır diye tahmin ediyorum. Ve biliyorsunuz ki bizim şöyle haftalık bazda bir tane üçgenimiz var arkadaşlar. Böyle gidiyor. Bitcoin çarpıyor, düşüyor, çarpıyor, düşüyor. Böyle bir yapı oluşturdu burada. Haftalar geçer. Haftalar geçtikten sonra bu bölgeye temas etmek isterse seviyesi şu anda yüz bin civarında gösteriyor. Ama benim gördüğüm yüz altı bin civarı gayet de dönüş için iyi bir yerdir diye tahmin ediyorum. Şimdi Bitcoin'de şöyle bir indikatör de var. Bunu da sizlere göstereyim. Bu indikatör arkadaşlar kırmızıya döndüğünde genelde bir sıkıntı çıkmaya başlıyor. Bakın mesela burada ilk başta kırmızıya dönüyor, sonra bir yeşile dönüyor ama uzun zaman sonra yeşilden sonra kırmızıya bir kere bile yaksa sonraki yeşil çok önemsenecek durumda olmuyor ve bir kere kırmızı yakması yeterli oluyor. Sonrasında zaten bir hantallaşma oluyor veya düşüş oluyor. Aynı şekilde burada da var. Bakın kırmızı yakıyoruz, sonrasında bir kötüleşme oluyor, hantallaşma oluyor, piyasa gitmiyor. Ve biz eğer haftayı böyle kapatırsak kırmızı kapatmış olacağız ve uzun zaman sonra gelen bir kırmızı sinyal olacak. En son bu sinyal arkadaşlar iki bin yirmi beş yirmi dört Şubat'ta gelmiş. Biliyorsunuz ki biz Ocak sonunda nakite geçmiştik ama bu sinyal ise bir ay sonuna geldi ve yanıltmadı da, gerçekten bir hantallaşma oluştu. Ha, düşüşü burada yedirtti mi? Yedirtti. Ama sonrasında toparladı Bitcoin, örnek veriyorum şuraya kadar burada kapattı ve sat git dedi sana, sonrasında bir daha düştü. Yani şu an kırmızı bölge şeklinde kapatırsak negatif olacağımızı bizlere söylüyor haftalık bazda.
Bir de R S I zaten çok tepede. Bir de M A C D'de sat sinyali verecek arkadaşlar. Eğer böyle kapatırsak haftalık bazda şu anda böyle gözüküyor. Geçmişinde baktığımızda kırmızı yaktığında iyi şeyler olmadı arkadaşlar. Hatta geçmiş olan daha büyük bir grafiğe geçelim. Bitstop'tan bakalım buna. Ne zaman kırmızı olsak illa bir absürt bir şeyler çıkıyor. Bir hantallaşma oluyor. Yani biz daha yeni başladık eğer kırmızı yakarsak hantallaşmaya. Bir süre bu civarlarda gezebiliriz diye düşünüyorum. Bunu da size söylemiş olayım. Diğer bir indikatörüme bakalım. Bunu ben biliyorsunuz ki bir saatlikte kullanıyorum genelde. Şöyle açayım. Bir saatlikte şurada sat sinyali vermiş. Hangi seviyede vermiş? Şöyle yüz on beş binde sat sinyali vermiş. Bir daha da al sinyali vermemiş arkadaşlar. Ve şu an al sinyali yaktık mı? Yok. Hala daha kısa vadede yakamadık. Bitcoin'de daha da detaya inmeye de gerek yok. Geliyorum Ethereum'a. Ethereum'da olay şuydu arkadaşlar. Burada bir bölge belirlemiştim. Bu bölge üzerine atarsak pozitif olabilir. Sonrasında ise bir tane direnç belirledik ve tekrardan sat konumuna geldiğini görüyoruz. Altında kapattı. Yine negatife döndü. Ve destek alabileceğimiz tek konum ise benim sizlere verdiğim konumdu. Oraya kadar gevşedi ve tekrardan alım fırsatı verdi. Şu an yükseliyor. Kalıcı olur mu olmaz mı inanın bilmiyoruz. Çünkü son tepe arkadaşlar şöyle dört bin sekiz yüz on üçte. Yani burada bize bir teyit vermiyor. Ethereum'un ne yapacağı belli değil. Güvenip bir şey yapamıyorsun. Sadece destek dirençten alır satarsın. Ethereum Bitcoin paritesi haftalık bazda düşen trendi kırmıştı. Bakın bunun pozitifliğini yaşıyoruz aslında. Bitcoin düşerken Ethereum yükseliyor. Ve baktığımızda burada kırılım var çünkü. Haftayı da kapattık zaten üzerinde. Yani işler Ethereum'da pozitif, Bitcoin'de ise belirsiz, altcoin'lerde ise küçük altcoin'lerde ise belirsiz ve negatif arkadaşlar. Neden negatif? Birincisi şundan dolayı haftalık bazda buradaki son tepeyi aşamadık. Düşen trendi Others dominansında kıramadık. Şimdi bunlar olmazken çok fazla pozitif konuşmanın bir anlamı var mı? Yok. Çünkü piyasanın mantığı nedir? Yükselen trendde ise pozitif, düşen trendde ise negatif. Bakın düşen trend burada oluştu. Hani çizersin ya, burada oluştuğunu fark edersin. Tekrardan sat yedi, bir daha sat yedi. Hala da negatifiz. Yani yedi virgül doksan dört üzerinde bir haftalık kapanış yaparsak altcoin'lerde deli gibi yükselişler görürüz. Onun haricinde pozitif konuşmaya gerek var mı? Yok. Çünkü pozitif değiliz grafikte. Geliyorum Others'a, küçük altcoin'in toplam değerine. Burada son bir bölge belirlemiştim. O bölgeden yine döndüğünü görüyoruz arkadaşlar. Şu anda sat bölgesi iki yüz doksan altı milyar dolarda. Önemli olan şuradaki son dibi kırmaması olacaktır. iki yüz seksen iki milyar dolara dikkat edin. Onun haricinde çok fazla bakacağınız bir şey yok. Tether dominansına geliyorum. Tether dominansında da dediğimiz bölge şu bölgede, hatta işaretlemişiz buraya ve çok net bir dönüş yapmış buradan. Bu bölge aşağı yönlü kırılana kadar hala da pozitif sinyal alamıyoruz arkadaşlar. Özellikle şurada dört virgül kırk sekiz kırılırsa yukarı yönlü tekrardan bir düşüş dalgası gelebilir. Yani bunları kollayacağız. Bunlar biraz kafanızı karıştırdıysa işi basitleştirmeye doğru gidiyorum arkadaşlar. Ben sizlere anlatayım, sizler beni dinleyin. Arkadaşlar öncelikle X platformunda yazdığım bir tane yazı var. Bunu lütfen gidin bir okuyun. Sonra şu attığım posta bir bakın. Instagram'a atmıştım ben bunu. Ne zaman atmıştım? Tam çok eski olması lazım. yirmi yedi Mart'ta atmışım ben bunu. Bunu da bir okursunuz, Instagram'a gidip bakarsınız. Altcoin'ler nasıl yükselir sorusunun cevabıydı.
Çok basit anlattım. Gidin okuyun, işinize yarayacaktır. Şimdi geliyorum genel özete. Öncelikle arkadaşlar bakın, olay nereden döneceğini kestirmekten ziyade olay şu. Pozitif miyiz, negatif miyiz? Bakın haftalık bazda sat sinyalleri gelmek üzere. Bu ne demek biliyor musunuz? Belki de bizleri bir ayda süründürecekler demek. İkinci olarak da Ethereum Bitcoin'den ayrıştı. Ethereum gidiyor ama küçük altcoin'lere Bitcoin'de risk olduğu için kimse girmek istemiyor. Ve şu mantıktan da çıkmanızı istiyorum. Bitcoin gider, Ethereum gider, peşinden altcoin'ler gider ama hangi altcoin'ler gider? Majörler gider. Majörler gittikten sonra eğer piyasanın gücü yeterse ne gider? Küçük altcoin'ler gider. Peki baktığımızda majörler gerçekten inanılmaz derecede yükseliyor mu? Ethereum'la beraber tam gaz gidiyorlar mı? Gitmiyorlar. Çok fazla da düşmüyorlar. O yüzden para akışı hala da sağlanmadı. Sağlanana kadar da bizim küçük altcoin'lerde şu düşen trend kırılmayacaktır muhtemelen. Yani bu düşen trend kırıldığını görürsek bilin ki majörlerden çıkan para küçük altcoin'lere hücum edecektir. Zaten orada dahil olmak isteyen olur. Veya Bitcoin'de trendler tekrardan pozitife döndüğünde isteyen yine alır. Veya işte tekrardan yukarı yönlü beklentilere girer. Ama şu anda grafik anlamında bunları göremiyoruz. İkinci olarak da Fed faizi indirecek gibi gözüküyor. Evet, yüzde seksen beş oranda bu gerçekleşecek. Sadece A B D enflasyon verisi hala daha yüksek. Bunu dizginleyeceklerse parasal gevşemeler hızlı bir şekilde geçmeyeceklerdir. Bu da küçük altcoin'ler için belki buradan yine yükselirler, bunu bilemeyiz ama devasa bir rally bekliyorsanız beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü hala da parasal gevşemeler hakkında konuşan yok. Powell hala bunları söylemedi. Ve son olarak da Tether dominansı. Bakın belki de bunu sizlere iki bin yirmi dördün sonlarında söyledim. Dedim ki sayın arkadaşlarım, sarı bölge aşağı kırılana kadar devasa rally yok. Bitcoin gider, Ethereum gider. Çünkü ikisinde zaten teyit vardı ama altcoin'lerde devasa rally beklemeyeceksiniz dediğim kısım şu bölge. Bu bölge kırıldı mı? Yok. Aşağı kırılacak ki biz de devasa bir rally bekleyelim. Ama şu an böyle bir şey olmadığı için ümitlenmeye de gerek yok. Evet, potansiyel dönüş konumlarına yakın mıyız? Bence yakınız. Özellikle Bitcoin yüz altı bin, yüz beş bini gördükten sonra döneceğini düşünüyorum bir şekilde. Ethereum'un ise daha çok ayrışacağını ve bir şekilde yukarı yönlü devam etmesini bekleyebiliriz. Fakat, fakat Ethereum'u günlük bazda açtığımda ise burada arkadaşlar kırmızıya dönen grafikler görüyoruz. Yani yavaştan tekrar kırmızıya dönmüş. Net sinyal verir mi? Vermez. Sadece momentum biraz daha zayıfladığını gösterir. Mesela burada kırmızı yakıyor, birazcık da olsa zayıflıyor, sonra devam ediyor. Yani kesin sonuç vermemekle birlikte Ethereum biraz daha farklı gidiyor. Zaten sebebi de burada yatıyor. O yüzden bizim Bitcoin'e odaklamamız lazım. Eğer küçük altcoin'ler tutuyorsanız. Ama başka majör tutuyorsanız da Ethereum'a odaklanmaya devam edebilirsiniz. Onun haricinde küçük altcoin'ler de Bitcoin'le hareket etmeye bir şekilde devam ediyor. Yani sonuç olarak majörler düşmezken küçükler düşmeye devam ediyor. Tahmini olarak ben tahminlerimi ta yazın başında, hatta kışın söylemiştim arkadaşlar. Benim beklentim yazın zigzaglar çizerek bizi mahvedecekler dediğim senaryoydu ve kışa doğru yine küçük altcoin'leri uçuracakları senaryo devreye girecektir. Çünkü o zamana kadar Ethereum işini bitirmiş olacak.
Bitcoin işini bitirmiş olacak ve parasal gevşemelerin başladığı yerde iki bin yirmi altıya doğru olacağı senaryoydu. Hatta iki bin yirmi beş kış ayları iki bin yirmi altıya doğru bekliyorum dediğim senaryo buydu. Beklentim değişmedi çünkü adamların enflasyonu hala da çok fazla aşağı düşmedi. O yüzden bu beklentide kalmaya devam ediyorum. Sadece kısa vade Bitcoin'i takip edeceğiz. Önemli yerlere geldikten sonra potansiyel dönüş konumlarına yakınız dediğim cümleler tekrardan karşınıza çıkacaktır. Likidasyon haritasını açtığımızda, bunu böyle büyüttüğümüzde arkadaşlar karşımıza ne çıkacaktır? Tabii ki likidasyon seviyelerinin daha büyük halleri çıkacaktır. yüz altı bin bölgesinde var. Onun haricinde yüz on dokuz bin bölgesinde var. Bakın bir yıllığa aldığımda bu likidasyon seviyesini en net yeşil gözüken kısım yüz altı binde, yüz yedi binde gözüküyor. beş yüz yirmi sekiz milyon dolar. Sadece Binance borsasında. Bunlarla beraber baktığımızda arkadaşlar potansiyel dönüş konumlarına yakınız ama hala da o bölgede olmayabiliriz. O yüzden trendlere uymaya devam ediyoruz. Negatifsek negatif, pozitifsek pozitif. En basit analiz şudur. Düşen trendi atarsın, kırar, alırsın. Veya yükselen trend atarsın, kırılır, negatife dönersin. Budur arkadaşlar. Uyarıları zaten X platformundan yapacağım. Instagram'dan günlük hayatımı paylaşıyorum. İsteyen gelsin buraya takip etsin. Şimdilik bu kadar olsun. Çok fazla konuşacak bir şey yok. Olay zaten belli. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğeni ve yorum atanlara teşekkür ederim. Bütün yorumlarınızı okuyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Sağ olun, var olun.